Allah'tan bu kadarla kurtuldular. Daha feci şeyler de olabilirdi.
Aa, iki gün görüşmedik, şu olanlara bak, şaka gibi.
Hülya Hanım, şey soracaktım. Deniz Hanım sizinle niye paylaşmadı bu durumu acaba?
E yani kolay mı şimdi bana şey diye hakaret ettiler, döverek dışarı atmaya çalıştılar filan demek. Peki e, Mirat Bey'in haberi var mı bu durumdan? Taşındığından filan yani.
Mahalleden bir arkadaş haber verdi.
Ne dedi Mirat Bey?
Vallahi ne desin, çok üzüldü işte.
E, neyse kapatıyorum. Sonra konuşuruz.
Alo Hülya Hanım, alo.
Alo Hülya abla, ne haber? Ya bir gelişme var mı diye aradım. Resmen uykularım kaçıyor.
Ne oldu ki?
Ya biz iyiyiz, Alihan'la ilgili bir sorun yok. Çok şükür aramız iyi de. Of. Ya bir şekilde öğrenirse şu hamilelik işini? İçim içimi yiyor.
Ay Şebnem, şu an seninle konuşamayacağım. Ben seni sonra ararım. Hoşça kal. E, pardon.
Buyurun.
E, buralarda öğrencilere kiralanan bir daire varmış. Bugün arkadaşım taşındı da.
Soldan dönünce ikinci ev. Hemen soldan.
Teşekkür ederim.
Kimdi arayan?
Figen, sakız gibi yapıştı. Bu ne? Makarna mı yiyeceğiz sadece?
Bunu bulduğumuza şükredelim. Kim o?
Deniz benim.
Sen beni nasıl buldun?
Ben bulurum.
Hülya teyze.
Güzelim benim. Çok özledim seni. Fıstık.
Ben de seni.
Ece hadi git dedeni çağır. Yemek soğumadan yiyelim. Sen de bizimle yer misin?
Ne güzel bir masa. Mezeleri de sen yaptın.
Mutfakla uğraşmayı seviyorum.
E sorun da burada ya hayatım. Sen hiçbir zorluğa alışkın değilsin. Maşallah hep dört ayağın üstüne düştün.
Ama ben...
E kabul et Deniz. yirmi yaşında Alihan'ı buldun. Sonra bu villaya oturdun. Ne istiyorsan önüne geldi. Ya benim yaşadığım zorluğun binde birini bile yaşamadın sen. Vay be Deniz.
Hoş geldin Hülya.
Hoş bulduk Mehmet amca. Geçmiş olsun.
Ozan uyuyor mu baba?
Ee, anlat bakalım neler oldu?
Yok bir şey. Uygun kiralık bir ev bulduk, taşındık. O kadar.
Deniz, sen çocukluğundan beri yalan söyleyemezsin. Ha ben senin dostunum yani. Neyi saklıyorsun? Her şeyi biliyorum.
Vallahi ben söylemedim.
E, Orhan Bey'den öğrendim.
Geçen gün de ona benden bahsetmişsin. Alihan'la ilişkimizden falan. Hiç tanımadığım bir adama niçin benim özelimi anlatıyorsun Hülya?
E ben bir şey söylemedim canım yani sadece <laughs> ayrıldığınızı söyledim. Mirat Bey'e niye haber vermedin Deniz? Yani seni üzecek bir şey mi yaptı yoksa?
Bugüne kadar tanıdığım en düzgün adam o.
Olan onca olaydan sonra sora sora bu soruyu mu soruyorsun Hülya?
Aa, kızma canım yani o kadar yakındınız. İnsan bir haber vermez mi? Vedalaşmaz mı yani? Ondan sordum.
Eğer haber verseydik bize engel olmaya çalışacaktı.
Benim midem bulandı, ben biraz uzanacağım.
Hülya bu konuyu kapatın artık. Deniz yeterince üzüldü.
Vallahi Mehmet amca bana kızacaksınız belki ama dost acı söyler. Yani biraz da kabahati kendinizde arayacaksınız.
Ne kabahati Hülya? Sen Deniz'i tanımıyor musun? Bir sopa gibi doğrudur. Bir karıncayı bile incitemez.
Aa tamam ona bir şey söylediğim yok. Ama yani bulunduğunuz ortama da biraz bakacaksınız. İki günde tanıştığı adamla senli benli oldu. Yalan mı Deniz? Uyarmadım mı seni?
Deniz'le Mirat da oturup kalkmasını, nasıl konuşması gerektiğini bilen insanlardır.
Ama karısı rahatsız olmuş. Ben de şahsen olurum. Zaten çevre de yakıştırır. Küçücük yer yani. Herkesin gözü herkesin üstünde. Hiç kusura bakma yani Mehmet amca ama Deniz'in de hataları var.
Sağ ol Hülya. İyi ki geldin. Moral oldu.
Aa Deniz, otur şuraya. Ah canım vah canım herkes söyler. Ben bir daha bunları yaşama diye söylüyorum sana.
Tadınızı kaçırdıysam kusura bakmayın. Yani dostumu merak ettim. İşimi gücümü bırakıp geldim ama hata etmişim.
Asıl sen kusura bakma Hülya. Ama ne olur anla bizi. Onca yaşadığımız şeyin etkisinden hala kurtulamadık.
Anlıyorum bir tanem. Ben yine gelirim. Bana bak, bir şeye ihtiyacın var mı, para filan?
Yok sağ ol. Birkaç hafta sonra babamın üç aylığını alacağız. İdare ediyoruz işte.
O meseleyi ne yapacaksın? Bebeği. Ha yani sen bilirsin tabii ama şu perişanlığa istersen bir çocuk daha ortak etme. Hadi görüşürüz.
Kızım, susayım konuşmayayım diyorum ama bu Hülya beni çok şaşırtıyor artık.
Ben de kızıyorum bazen ama huyu böyle. Dandun konuşuyor biliyorsun. Ya baba, haklılık payı var mıydı? Ha? Hatalı mıyım ben?
Hangi konuda?
Ne bileyim. Mirat'a acaba gereğinden fazla mı samimi davrandım? Yani dışarıdan bakılınca öyle mi anlaşılıyor? Biliyorsun Selma son zamanlarda oldukça ters davranıyordu.
Dur bakalım orada. Ben senin babanım. Bir hatanı, bir yanlışını gördüğüm zaman önce ben söylerim sana, değil mi? Ayıp da kara da size laf söyleyenlerin kalbinde kızım.